Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün biz sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi PUBG'nin tıpatıp aynısı oyunu. Ama tabii ki de şeyleri farklı ve bizim de kaç altınımız varmış bir görelim. Aslında şunu alabilir miyim? Alabiliriz çünkü ücretsiz. Ya o zaman biz şeye gelmezdik ya. Arkadaşlar şu sans otomatiğe girelim. Burada şansımızı deneyeceğiz. Değil. Sans otomatı. Arkadaşlar tam da bugün videoları uzun yapmak istiyorum. Brawl Stars taktikleri gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve daha da bu serinin devamını etmesini istiyorsanız like olup abone olmayı unutmayın. Ve tam da ben buna 5 abone yani 5 like bekliyorum arkadaşlar. Çok az ama yine de bizim için çok. Neyse arkadaşlar bir başlayalım. Bak size ben ne demiştim? AFK kalmak. AFK aslında arkadaşlar ben de AFK'yı bilmiyorum. Abimden gördüm. Ben de hemen deneyeyim dedim. Nasıl fikir ama. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynuyorsanız ya da bak cidden PUBG'nin tıpatıp aynısı derseniz çıkıyor. Ya da ben ne bileyim çıkmıyor ya da çıkıyor. Evet çıkıyor. PUBG'nin diğer oyunları derseniz ve tabii ki de Fre yani Enes Batur'un oynadığı oyunlar derseniz bak mesela ben şimdi bir zıplayayım ya. Gel o. Siz akıllısınız. Ama sizi döveceğim. Evet, çok harika. Arkadaşlar burada da Google Craft var. Arkadaşlar Google Craft'ın biz izleyelim mi izlemeyelim mi? Onu da yorumlara siz yazıverin. Bu arada Brawl Stars taktikleri. Sizi hemen bekliyorum. Siz bir bize Brawl Stars taktikleri yazın. Biz de hemen şey yapalım. Hadi. Hadi la uşağım. Arkadaş. Emeklerim çok. Tırnaklarla kastım. Evet arkadaşlar ben bak uçağı başka yere gönderemiyor muyuz ya? O aşağıya bak. Bir daha yukarıya bakalım. Arkadaşlar şurası iyidir. Bu arada cidden çok da yüksekteyiz ya. Bu kadar da olmaz olsun.
Arkadaşlar hadi. Bak şurada da hatta frere. İyi. No ay hadi koş koş koş. Koş koş koş. Hızlanmıyor da bu. Evet arkadaşlar. Daha da böyle bölümlerin daha da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da bu seriye en az 6 like ya da 5 like atmasını istiyorum. Koşalım, zamanımızı boşa harcamayalım. Arkadaşlar videoları çok ama çok uzun yapmak istiyorum. Ama tabii ki de çok uzun yapınca da çok yoruluyorum arkadaşlar. Cidden buna emin olabilirsiniz. Bak burada bizim fazla takılmamamız gerek ama yine de silah için buradayız. Değil mi? Arkadaşlar. Heh, tamam. Oo AKM. Ben ne bileyim ya, AKM'dir nedir? Heh, şurada da bir tane silah var. Hemen koşalım. Zamanımızı boşa harcamayalım. Ya bu nedir ya? Tamam iyi iyi de. Şu bir silahı elimizde tutalım, ne yapalım? Neyse boşver. Olmaz. Şurada bir silah var. Hemen alalım arkadaşlar. Güvenli bölgeye gitmemiz gerek. Güvenli bölge. Bak arkadaşlar şu bombayı eline aldığınız zaman direkt duvar yapılıyor. Ya şuraya koysana ya. Tüh size. Ya bak şurası boş. Neyse. Şurada da şeyler varmış. Alalım. Niye alınmadı? He, almışız. Uuu silahlar. Şunu alırım. Yok. Burada. Evet. İyi. Arkadaşlar. İyi. Beni kim vuruyor? Aha öldün. Şimdi sen ne yapacaksın? Öldün. Öldün canım benim. Alayım. Alam. Alamam. Arkadaşlar bunlar da yasaklı ya. Neyse hadi. Pompalı tüfeğimiz var. Daha biz ne isteyelim? Hayır. Kaç. Kaç.
O elektrik şeye gelecek. Araba bulmamız gerek arkadaşlar. Arkadaşlar araba bulmamız gerek. Ama sadece bizim tek arabamız koşmak. Hayır. Şurada ne yapıyor? Şurada da sarı daire arkadaşlar. Bu nedir Lu? Allah. Kim bana vurar? Kim bana vuruyor ya? Şimdi sen nana yedin. Gel lan buraya. Mermisi bitti canım benim. Ya öl. Sen de ne ölmezsin ya. Sen de ne ölmezsin canım benim. Canım benim sen de ne ölmezsin. Biz seni öldürelim diye. Ya seni ben illa öldüreceğim. Ben sana kafayı tuttum. Neredesin alo? Nerede la bu? Arkadaşlar nerede la? Aha bak kesin bizden korkmuştur. Oradasın, seni görebiliyorum. Oradasın, oradasın canım benim, canım benim, sen oradasın. Ya oradan da ulaşamıyorum. Ya bana kim vuruyor? Şu vuruyordur ha. Ya bana kim vuruyor? Sen mi vuruyorsun? Ya bundan da olmuyor. Ya öl. Heh, öldürdük. Şu an oyunda 30 kişi kaldı arkadaşlar. Bunda da hiçbir silah yok mu ya? Varmış. Arkadaşlar burada oyun dondu ya. Arkadaşlar acilen.
Ay kaç kaç kaç. Arkadaşlar galiba yenileceğiz. Aha, burada da birisi ölmüş. Hiç çoktan iyidir. Ama alamıyor. Ya 27 kişi kalmış. Ölün ya. Oha tamam, oraya birisi düştü. Neyse ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bir daha. Yok. Arkadaşlar umarım bir araba buluruz da diğerlerini ezeriz. Güvenli bölge şimdi küçülüyor ya. Öf. Geliyorum Ados. Ados geliyorum. Beni bekle Luke. Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Bir dakika şurada bir. Hiç çoktan iyidir. Neyse ya ben bundan da kazanırım. Arkadaşlar bu oldu ya. Arkadaşlar bu oldu. Bir takımda oynamak tek başına oynamaktan çok farklı bir deneyimdir. Arkadaşların topla. Arkadaşlar o zaman ben videoyu bitiriyorum. Bu biraz garip bir durum oldu ama ben yine de çok uğraşlarımla bu sonucu kazandım. Evet arkadaşlar bay bay. Hepinize görüşürüz ve Allah'a emanet.